Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2009 yılında yazdığım ve ilavelerle daha da zenginleştirdiğim Hazreti Peygamber ve Din Kardeşliği başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. İnsanoğlu Allah tarafından ruhuyla ve bedeniyle mükemmel surette yaratılan, akıl ve irade yeteneği bahşedilen, kainat emrine amade kılınan, emanet olarak kendisine verilen, evrendeki yasaları keşfedip hayatı kolaylaştırması ve ibret alması istenen, bu nedenle de imtihan edilen bir varlıktır. İnsanoğlu tek başına değil, diğer insanlarla bir arada yaşayacak şekilde yaratılmıştır. Dolayısıyla toplumun her bir ferdinin diğer insanlarla yardımlaşma ve dayanışma içinde olması bir zorunluluktur. İslam, birliğe, beraberliğe ve din kardeşliğine önem vermiş, imanda, düşüncede, amelde ve ahlakta bu birliği sağlayacak temel prensipler getirmiştir. Allah Teala sadece ama sadece müminler kardeştirler buyurarak din kardeşliğinin önemine vurgu yapmıştır. Hz. Peygamber de İslam'ın emrettiği gibi yaşayan ve birbirleriyle kaynaşan Müslümanları din kardeşi ilan etmiştir. Resul-i Ekrem İslam kardeşliğini şöyle tanımlamıştır. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez ve onu tehlikeye atmaz. Her kim bir kardeşin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Her kim bir Müslümanın sıkıntısını giderirse Allah da o kimsenin kıyamet günü sıkıntılarından bir sıkıntısını giderir. Her kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet gününde onun kusurunu örter. Hazreti Peygamber bir başka sefer şöyle buyurmuştur. Müslümanlar kardeştir. Hiçbirinin diğerine takvadan başka üstünlüğü yoktur. İslam dinini tebliğ ve tebyin eden, yani açıklayan Hazreti Peygamber bir yandan iman esaslarını gönüllere nakşederken diğer yandan da bu akide etrafında toplanan ırkları, ülkeleri, renkleri ve dilleri farklı insanları din kardeşliği ortak paydasında birleştirip kaynaştırmıştır. İslam kardeşliği Hazreti Peygamber'in oluşturduğu Medine toplumunda çok net bir şekilde görülmektedir. Bilindiği üzere Mekkeli Müslümanlar müşrikler tarafından çok ağır işkence ve zulümlere maruz kalmış, en tabii hakları olan ekmek ve sudan bile mahrum bırakılmış, bütün mal varlıklarını bırakıp Medine'ye hicret etmek zorunda kalmış, zengin iken imanları uğruna bir anda fakir oluvermişlerdir. İşte Hazreti Peygamber Medineli ensar ile Mekkeli muhacirleri kardeş ilan etmiş, bunun üzerine Medineli Müslümanlar mal varlıklarını kardeşleriyle paylaşmışlardır. Görüldüğü üzere İslam dini Müslümanları birbirlerinin kardeşi ilan etmiştir. Bu bakımdan olgun bir mümin din kardeşine merhamette, acımada, elem ve kederli paylaşmada kardeşçe davranır.
Kardeşinin rahat ve huzurunu kendi rahat ve huzuruna tercih eder. Kardeşi ağlarken o gülemez. Kardeşi aç iken o tok yatamaz. Kardeşi zulüm altında inim inim inlerken o bu zulme seyirci kalamaz. Kalmaz. Rabbim cümlemizi din kardeşliğinin kıymetini bilen, din kardeşlerini koruyup kollayan, bir binanın tuğlaları gibi birbirini destekleyen, zorluklar karşısında kale gibi sapasağlam ayakta duran, tefrikaya düşmekten sakınan ihlaslı kullarından eylesin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.